Artık evinizde sağlıklı ve lezzetli içme suyuna ulaşmanız çok kolay. yüz kırk üç yıllık deneyime sahip dünyanın en prestijli su teknolojileri üreticisi A O Smith'ten akıllı teknolojisiyle yepyeni bir ürün. A O Smith Daisy Su Arıtma Cihazı. Daisy Su Arıtma Cihazı çoklu filtreleme özelliğiyle musluk suyunuzu temizler. Amerikan patentli SideStream membran teknolojisi sayesinde küçük ev aletlerini kirecin yıpratıcı etkisine karşı korur. Rakiplerine göre daha uzun ömürlüdür. yüzde elli altı daha yüksek verimle su verir. Tozu ve kiri dışarıda tutan, taşıması kolay kompakt sistemle mutfağınızda az yer kaplar. Hem tezgah altı hem de tezgah üstü kullanım için uygundur. Cihazın çalışma durumunu, filtre değişim zamanını gösterir. Her zaman taze ve temiz su içmenizi sağlar. Damacana ve şişe sulara göre düşük maliyetle ve zahmetsizce musluğunuzdan akar.